Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda çok trend olan bir fırçadan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle herkesin ambalajını çok beğendiği bu balık şeklindeki fırçalardan. Gerçekten o kadar güzel bir ambalajı var ki yani sırf ambalajı için aldım diyebilirim yani. Ama tabii ki de bunlarla ilgili video izledim. Bu fırçalarla hem fondöten uygulayan vardı, bu şekilde böyle fondöten uygulayan vardı, hem de kontür işlemi için, allık aydınlatıcı işlemi için de uygulayan vardı. Bence aydınlatıcı falan güzel uygulanabilir ama fondöteni bilemiyorum. Ben de sizler gibi ilk defa deneyeceğim. Aşağıda nereden aldığıma dair açıklamalar kısmında bilgi olacak. Oradan linki bırakacağım. Bakalım nasılmış, işe yarıyor mu, ama yaramasa bile ambalajı için gene de çekmecemde durmasını istedim. Siz de beğendiyseniz, benimki gördüğünüz gibi gümüş ve altın olarak var. Rose gold da denebilir, altın da denebilir. Başka bir sürü böyle renkte de var, rengarenk de var. Şimdi bakalım uygulamasına geçelim. Siz de eminim ambalajından dolayı almak isteyeceksinizdir. Önce bu fırçayla beraber şimdi Farmasi'nin BB kremini uygulayacağız. Gerçekten Farmasi'nin BB kremi de benim çok sevdiğim BB kremler arasında. Bence hem yaz için ideal hem de böyle BB kremde bir tık da kapatıcılık arıyorsanız bence siz de çok sevebilirsiniz. Şimdi hemen şu şekilde elime sıktım. Şu şekilde fırçamı alıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bence güzel uygulanacak gibime geliyor. Bu arada kılları falan çok yumuşak gerçekten de. Böyle yana doğru yatay yatay. Bence güzel bir şekilde uygulanıyor. Bir de biraz daha almam <laughs> gerekiyor. Bayağı az sıkmışım. Olmadı şöyle yüzüme pıt pıt diye yayalım ki böyle uygulaması daha kolay olacak gibi geldi. Şöyle şu şekilde. Bence uygulaması gayet güzel ya. Bence fondöten uygulamak için de kullanılabilirmiş. Yani güzel şöyle detaylara falan girmek için güzel olabiliyor. Güzel de yayıyor. Ben şu anlık izlenim olarak bence fondöten uygulamada güzel bir şekilde uyguluyor. Şöyle aşağı doğru çektirerek çektirerek çok güzel bir şekilde bence fondötenimi uyguladı. Bence fondöten uygulamak için ya da BB krem kapatıcınızı, hatta gözaltı kapatıcısını falan da şöyle uygulamak için de bence çok ideal olur. Hatta bakın şöyle detayları falan Şöyle detaylara falan girmek için de güzel bir fırça bence. Şimdi diğer fırçamız ile şuradaki Flormar'ın üçlü bir kontür seti vardı. Ondaki bronz tonundaki şu ürünü fırçamıza şu şekilde alıyoruz. Ve bakalım bununla da bir uygulama yapalım. Bence bunu gerçekten çok güzel uygulayacak. Biraz daha alalım. Çok keskin değil. Krem ürünleri esasında daha iyi uygulayacağını düşünüyorum. Bence toz ürünü o kadar hemen uygulayamıyor ya da fırçayı az mı alıyorum bilmiyorum ama şöyle birazcık yani bence fondöteni uygulamada daha başarılıydı. Şöyle biraz daha fazla alarak bir uygulama yapacağım. Evet. Biraz daha fazla alınca daha iyi oldu sanki. Öbür türlü bayağı az oluyordu. Şimdi bu tarafa bir yaptık. Bir de şöyle birazcık da burnum için uygulayayım bakalım nasıl olacak. Bence burun bölgesi için falan gayet güzel olabiliyor. Çünkü bakın detay girme açısından çok güzel oluyor. Birazcık daha uygulayalım. Tamamdır. Şimdi bir de aydınlatıcı uygulayalım. Bence aydınlatıcıyı daha güzel uygulayacak. Sana güveniyorum dostum. Şu Sleek markasının şu. Biliyorsunuz bunu çok severek kullanıyorum. Bununla ilgili kanalımda bir video var. Tabii ki de aydınlatıcı daha iyi uyguladı. Hemen şu burnumuzun üstüne de geçelim. Kaş altını da biraz aydınlatalım. Yani fena değil bence uygulaması. Ürünler hakkında, balık fırça hakkındaki son yorumlarım şu şekilde olabilir. Bence fondöten açısından, uygulama açısından ya da kapatıcı uygulama açısından beğendiğim fırçalar oldu. Gördüğünüz gibi biraz böyle bronzer sürme açısından bir tık zorlandım. Ama belki krem ürünlerde daha iyi olabilir ya da fırçayı az aldığım için de olabilir. Ama aydınlatıcı uygulamada tekrar çok beğendim. Mesela burun kenarlarına, burnuna, kaş altına, yani detay girme açısından güzeldi. Dediğim gibi eğer gene de beğenmeseydim <laughs> tekrardan, tekrardan alırdım yani. Bence ben olsam alırdım çünkü çok tatlı ambalajları var. Fiyatlarını ve nereden olduğunu merak edenler için açıklamalar kısmını size için dediğim gibi link bırakacağım. Siz olsanız bu fırçaları beğendiniz mi? Ambalajlarını nasıl buldunuz? Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim.
Dediğim gibi bunun başka renkleri de var. Renkli olanları da var. Onlara da bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.